Arkadaşlar merhabalar. Ailenizin arıcılık kanalı Ömer Pakır'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda arıları nasıl bölme yapacağız, nasıl bölme yapıyorum onları göstereceğim. Kısa böyle basit bir teknik, herkesin yapabileceği. Hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da bir tane şahin var. Sesi geliyor, videoyu kesiyor. Onun da olması iyi, arı kuşları gelmiyor arkadaşlar şahinden dolayı. Durmadan ötüyor, muhtemelen yuva yapmış. Videomuza geçelim. Arkadaşlar burada görüyorsunuz kovanlarımızın hemen hemen hepsi demeyeceğim, hepsi kata çıktı. Bir tane kovan videoda anlatmıştım. Bu ana kesmişti. Kendi haline bıraktık. Şöyle geçelim. Kovanların hepsi şu an katta. Bu arıları çoğalttık, bu seviyeye getirdik. Bundan sonra ne yapması gerekiyor? Biz arılardan ne istiyoruz? Bal yapmasını istiyoruz. Bal yapması için bölme tam bu dönemde yapılır. Nasıl yapacağız? Bunu Muhsin Hoca da böyle anlatıyor. Rahmetli Muhsin Doğaroğlu. Bu arada arılar bana saldırmaya başladı. Önünden yürüdük. Sinirlendiler iyice. Maske takmıyorum. Maskesiz dolaştığım için çok yoğun bir arı. Önünden yürüdüğümüz zaman sıkıntı olabiliyor. Bu dönemde arkadaşlar yanında bölme yapacağız. Yanında bölme yaptığımızda işçi arılar kovanlarına geri döneceği için kendi kovanlarına böldüğümüz kovanda sadece yavru arı kalacak. Kalan kolonide, yani ana kolonide, bölme yaptığımız kolonide yavru arı azaldığı için, yani yiyiciler, hazır yiyiciler azaldığı için kovan bal stoklama kapasitesini daha yüksek seviyeye çıkardığından dolayı daha iyi bal stoklayacak. Yani kovandaki yavru arı sayısını azalttığımız zaman kovanlarımız daha yüksek seviyede bal stoklar. Çünkü bal tüketimi yoktur. Kovandaki en yüksek bal tüketimini yavru arılar yapar. Bunun için yanında bölmeyi ben tercih ediyorum. Bu yıl böyle bir yönteme başvuracağım. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar bunu size birazdan göstererek yapacağım. Burada anlatmayayım. Teorik olarak olur. Hem uygulama olarak nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kovanı bölmek istediğimiz kovanın yanına getiriyorum. Şu kovanı böleceğim. Yani normalde hepsi bölünecek de bunun açısı daha güzel. Ondan bundan bölmeye başlayacağım. Kovanın kapağını açıyorum. Kovanımız bu. Fark ettiyseniz kovanlarımı boyadım. Hayatımıza biraz renk katsın. Ham petek kullanacağız. Bir de kovanda tamamıyla yavru arılar olacağı için suluğun, şerbetliğin içerisine kek koyacağım. Çünkü işçi arısı olmadığından dolayı Kovanda böyle bunları besleyecek arılar olmadığından dolayı mecburen bu yöntemi kullanıyoruz. Bunu nasıl yapıyorum? Bu şekilde kovanın içine poşetiyle beraber bırakıyoruz. Bunu buraya bırakıyorum. Birazdan bölme yaptıktan sonra daha net göreceksiniz. Tabii uçuş tahtasını daraltmayı da unutmuyoruz. Çünkü kovan zayıf bir kovan olacak. Girene çıkana sahip çıkamazlar. Onun için böyle süngerimsi bir madde var. Onu kullanıyoruz biz devamlı. Şöyle göstereyim. Buraya alıyorum ya kamera. Şöyle çevirelim azıcık. Kovanın girişlerine göre bunu kesiyoruz. Şu uç kısımda böyle 2-3 arı girebilecek şekilde bir boşluk kaldı. Şimdi kovanımızı açıyoruz. Tabii öncelikle körüğümüzü yakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bölmek istediğimiz kovanın başına geldik. Bu yaz, ilkbahar, kış, güz, bunun ne olduğunu hep soranlar oluyor. Bir videomda varroa mücadelesinde nasıl yapılır kışın, bahar, yaz diye anlatmıştım. Ondan kalan yaz arkadaşlar, özel bir şey yok. Katlı kovanımızı açıyoruz. Bismillah. Arımız neredeyse 3. kata çıkacak. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu arkadaşlar, en önemli mesele ana arının bulunması. Yani ne dedik? Ana arının bulunması. Ana arıyı bulamazsak işimiz yaş olabilir. Mecburen ana arıyı bulacağız. Ana arı da bu durumlarda taze peteğin üzerinde olur. Hemen bakıyoruz. Yani işimizin en zor yanı bu. Bu mumu dün vermiştim arkadaşlar. Bugün kabartmaya başlamışlar. Bu bölgemizde çok yoğun bir şekilde bal geldiğini gösteriyor. Heh, ana arıyı buldum. Vallahi buldum lan. Abi. Ana arı burada. Şöyle göstereyim. <laughs> İkinci çıtadan arıyı bulduk. Korkuyordum nasıl bulacağız, ne yapacağız diye. Şimdi yapmamız gereken kapalı bir gözlü bu şekilde tam da elimize geldi. Bir tane çıta bulacağız. Çıtamızı bulduk. Bunu olduğu gibi yanındaki kovana koyuyoruz.
Hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sonra yine bir tane kapalı gözlü buluyoruz. Onu neden yaptığımızı göstereceğim. Yavru var mı bakayım. Oo, yavru şahane. Kapalı gözlü. Çünkü kapalı gözlü peteklerin üzerinde yavru arı olur arkadaşlar. Bunu alıyorum. Ayırdığım kovanın içerisine, şöyle onu da gösterelim. Ayırdığım kovanın içerisine çırpıyorum arkadaşlar. Tek yaptığımız bu. Zaten balı da görüyorsunuz. Çok süper bal geliyor. Bunu böyle koyduk. Kraliçe arımız buradaydı. Sıkıntımız yok. Bunda değildi kraliçe. Yok, bundaydı. Hala burada geziyor. Üst kata çıkmış. Şimdi ana ızgarası niye koymuyorsun diye soranlar var. Ana ızgarası koyacağız arkadaşlar. Bölme yapacağım için koymadım. Onu da söyleyeyim. Muhteşem icadımızı da çıkaralım. Bu demir arkadaşlar gerçekten çok faydalı. Tek çıta böldük. Hemen yanına ham peteği koyuyorum. Kabarmış peteğiniz varsa daha iyi olur. Bende yok. Mecburen bunu koyuyorum arkadaşlar. Ne demiştik? Buradaki amaç yavru arılar burada kalacak. İşçi arılar geri dönecek. Bu kolonideki yavru arı popülasyonunu azalttığımız için bu arı tamamıyla bala yatacak. Bundan çok güzel bal alacağız. Bundan da yeni bir bölme alacağız. Şimdi bu arılar bir ya da 2 gün, ben 3 gün bekleteceğim mecburen. Çünkü ona göre 23 Nisan falan geliyor. Çocuklarımla ilgilenmem lazım. Onlara vakit ayırıyorum. Bir ya da 2 gün bekleyecek. Siz 2 gün bekletin. 2 gün bekledikten sonra buradaki belki de en zorlanacağınız konu bu olabilir. Çevrenizi bilmiyorum. Bir tane hazır ana memesi bulacaksınız. Buraya takacaksınız arkadaşlar. O zaten anında çıkacak. Çıktıktan sonra hazır ana yavruyu kapattıktan sonra buradan yine aynı kovandan 1, 2, 3 çıta daha alıp hemen ne demiştik? Yavruyu kapattıktan sonra buradan 1, 2, 3 çıta daha alıp Ağrılı bir şekilde buraya destek yapacağız. Onların da videosunu çekeceğim. Bu arınız 3 çıta, 3 çıta yine yavru, 6 çıta Haziran ayında bala hazır hale getireceğiz. Hep beraber göreceksiniz nasıl yapacağımızı. Bundaki demiştik bal. Bir de mesela ben bu çıta kovanı istesem 3 çıta 4 çıta da bölerim. Ama bu ana kovanı zayıflatmış olurum. Bunun hızını kesmiş olurum. Hem bunun hızını kesmiyoruz hem de yeni kolonimizi bal gibi elde ediyoruz arkadaşlar. Bu yöntemi deneyin derim. Tek çıta bölüyorsunuz. Kapalı yavrulu bölüyorsunuz. Ana arıya dikkat ediyorsunuz. Hazır ana memesi takıp ana yumurtlamaya başladıktan sonra buradan desteği basıyorsunuz. Hepsi bu. Çok kolay. Üçer dörder çıta bölüp ikişer çıta bölüp minimum ana kovanı zayıflatmayın. Bala hazırlayın. Bu şekilde buradaki yavruyu azalttık. Buraya verdik. Burası da 10 numara bal toplayacak. Da bir tane kovan açalım bakalım. Bir tane. Şu an benim bölgemde inanılmaz bal geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten bu işi bilen dostlarım balı geldiğini görmüştür, anlamıştır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videonun devamı gelecek. Ana memesi verirken de çekeceğim arkadaşlar.